Herkese merhaba, ben Erkan Onder Duyar. Bugün sizlere 8 maddede Kanada ve Amerika karşılaştırması yapacağız. Hadi başlayalım. Güvenlik, iklim, kazanç ve vergilendirme, göçmenlik ve göçmen tutumu, sağlık hizmetleri, ulaşım, araç ve giderleri, konaklama, aile yapısı ve yaşam adı altında olacak. Güvenlik, şunu öncelikle kabul etmemiz gerekiyor. Hangi ülkeye, hangi şehre giderseniz gidin, her yerde şu muhite kesinlikle gitme, buraya girilmez denilecek yerler kesinlikle vardır. Ama bireysel silahlanmayı göz önünde bulundurduğumuz zaman kesin bir cevap vermemiz gerekirse bu kesinlikle Kanada, Amerika'ya nispeten daha güvenli. Çünkü Amerika'da gerçekten bireysel silahlanma çok fazla. Bu da orayı birazcık tehlikeli kılıyor. İklim. Burada çok kısa cevap vermem gerekiyorsa kesinlikle Amerika. New York ve Toronto'yu karşılaştırdığınız zaman Toronto'nun ve New York'un havası aslında birbirine benzer. Ama daha güneye gidecek olursak mesela Florida, Texas gibi eyaletlere gidecek olursak kesinlikle Amerika'nın iklimi ve havası bence Kanada'ya göre daha güzel. Tabii bu bireysel bir düşünce. Kazanç ve vergilendirme. Ben voleyi vuracağım diyorsanız kesinlikle Amerika. Vergilendirmeye gelecek olursak Kanada'nın vergilendirmesi gerçekten çok ağır Amerika'ya nispeten. Vergiler çok yüksek. Son zamanlarda insanların en yakındığı konu vergi ve kazanç. O yüzden Kanada Amerika'ya nispeten kesinlikle bir tık daha geride. Amerika'da para kazanma, daha çok para kazanma ihtimaliniz ve az vergi ödemeniz yaşamsal standartları göz önünde bulundurduğumuz zaman açık ara önde. Maalesef Kanada bu konuda son zamanlarda çok can acıtıyor. Göçmenlik ve göçmen tutumu. Kanada, burada çok dürüst olayım. Kanada kesinlikle göçmenlere Amerika'ya nispeten çok daha ılımlı ve burada kağıt kürek işlerinizi bir araya getirmek ve hızlı bir şekilde oturumunuzu almanız, vatandaşlığınızı almanız Amerika'ya nispeten çok ve çok daha kolay. Sağlık hizmetleri, Kanada kamu sağlık hizmeti veriyor. Amerika'da ise özel sağlık hizmeti var. O yüzden her ne kadar çok fazla sıra bekleseniz de, her ne kadar uzun sürse de bir uzmana gözükmeniz, yani burada specialist dediğimiz uzmana gözükme süreniz ne kadar uzun olsa da burada sağlık hizmetleri free, yani beleş. <laughs> Amerika'da özel sağlık hizmeti almak zorundasınız. Birazcık tuzlu. Ulaşım, araç ve giderleri. Ulaşım ve araç ve giderlerinden kastımız yakıt, Araç fiyatları ve sigorta fiyatları karşılaştırdığım zaman üçünde de Amerika çok daha önde, çok daha ucuz Kanada'ya, özellikle Kanada'nın Toronto şehrine nispeten burası gerçekten sigorta fiyatlarında uçmuş vaziyette. Konaklama son gelen kontrolsüz göç dalgasından sonra kira fiyatları ve ev fiyatları ve faiz fiyatları fırlamış durumda. Şu anda herkes bundan inanılmaz yakınıyor. O yüzden Kanada ve Amerika'yı burada kıyasladığım zaman kesinlikle konaklamada, yani ev kira, ev satın alma ve kiralamada Amerika Kanada'ya nispeten daha ucuz. Kanada yine bu konuda maalesef sıkıntılı. Aile yapısı ve yaşam. Kanada'da çocuk yetiştirmek ya da bir aileye sahip olmak güvenlik açısından Kanada kesinlikle Amerika'ya nispeten çok daha güvenli ve aile yapısı için kesinlikle çok daha uygun. Dediğim gibi bunlar tamamen göreceli kavramlar. O yüzden benim bugüne kadar deneyimlediğim ve düşündüğüm şeyleri ben sizlere aktarmaya çalışacağım. Bundan sonraki videolarımda da öyle olacak. Benim için güvenlidir, sizin için güvensizdir. Sizin kazancınız burada daha iyidir. Amerika sizin açınızdan kazanç bakımından baktığımız zaman daha karsızdır sizin için. Daha az kazanıyorsunuzdur. Kanada ve Amerika için, gelip gidenler için söylüyorum. Kanada sizin için daha iyi olabilir. Amerika sizin için daha iyi olabilir. Dediğim gibi bunlar göreceli kavramlar ama bugüne kadar benim 5 sene Amerika deneyimi şu an bugün itibariyle aslında videoyu kaydettiğim gün itibariyle de şu anda tam 4. seneme girdim. Kıyasladığım zaman benim için fark eden farklılıklar.
Sizlerle paylaşacaklarım bu kadar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda tartışalım. Önümüzdeki videolarda Kanada ve Amerika karşılaştırmalarına hep beraber devam edelim. Önümüzdeki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay. Bitti. Bitti. Uzun bir aradan sonra ilk videomuzu kaydettik.